Arayu arayu bulsam izini, izinin tozuna sürsem yüzümü, Hak nasip eylese görsem yüzünü. Ya Muhammed, canım arzular seni. Bir mübarek sefer olsa da gitsem, Kabe yollarında kumlara batsam, hub cemalin bir kez düşte seyretsem, ya Muhammed, canım arzular seni. Zerrece kalmadı kalbimde hile, sıdk ile girmişim ben hak yola. Ebu Bekir, Ömer, Osman da bile, ya Muhammed, canım arzular seni. Ali ile Hasan, Hüseyin anda, sevgisi gönülde, muhabbeti canda. Yarın mahşer gününde, ulu divanda, ya Muhammed, canım arzular seni. Arafat dağıdır bizim dağımız, anda kabul olur bizim duamız. Medine'de yatar peygamberimiz. Ya Muhammed, canım arzular seni. Yunus metheyledi seni dillerde, sevilirsin bütün gönüllerde. Ağlaya ağlaya gurbet ellerde. Ya Muhammed, canım arzular seni.